Sanayi ve ticaretin gelişmiş olduğu bir yerleşim yerinde aşağıda görseller verilen meslek gruplarından hangisi daha az görülür? Sanayi ve ticaretin gelişmiş olduğu bir yerde baktığınız zaman hizmet sektörüne ait taksiciler falan görülür. Bankalar fazladır. Mimari inşaatlar fazladır. Çiftçilikle ilgili bir şey diyemeyiz. Çiftçilik azdır. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Hayvancılık faaliyetinin yaygın olduğu bir bölgede görülen meslekler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Veteriner hayvanları iyileştirmekle ilgilidir. Kasap nedir? Et satmakla ilgilidir. Besicilik hayvanla ilgilidir. Hayvanları nedir? Daha iyi et almaları için besleyen kişidir. Kerestecilik nedir? Ormanla alakalıdır. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. İzmir'in ülkemizin en büyük ihracat limanına sahip olması bu şehirde aşağıdaki sektörlerden hangisinin gelişmesini sağlamıştır? Baktığınız zaman liman nedir? Bir ülkedeki malların başka bir ülkeye satılması ile ilgili, yani ticaretin gelişmesine neden olmuştur. Cevabımız A şıkkıdır. Haritada numaralandırılmış bölgelerin hangisine turizm rehberliği mesleğine daha fazla ihtiyaç vardır? Baktığımız zaman turizm rehberliği daha çok Akdeniz bölgesinde turizm gelişmiştir. Bundan dolayı Denizli olacaktır. 4 yani. Bu faaliyetin hepsinin birlikte yoğun olarak yapıldığı bölge aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman taş kömürü Zonguldak'ta çıkar, fındık Ordu Giresun, balıkçılık yine Karadeniz, ormancılık Karadeniz. Öyleyse cevabımız Karadeniz bölgesi olacaktır. Tarımın geliştiği bölgelerde yukarıdaki mesleklerin hangisine daha fazla ihtiyaç duyulur? Tarım varsa ziraat mühendisliğine ihtiyaç vardır. Tarım varsa nedir? Çiftçiye ihtiyaç vardır. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan olacak. 1 ve 3'tür. İnsanların içinde bulundukları coğrafya mesleki eğilimlerinde doğrudan etkilemektedir. Buna göre kişilerin meslek seçimi üzerinde etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman coğrafya bak. Coğrafya yani bulunduğumuz yer, yani coğrafya kaderdir. Öyleyse cevabımız şu olacaktır. Meslek seçiminde coğrafya etkilidir. Yani yaşanan çevredeki ekonomik faaliyetler meslek seçimini etkiler. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır.
Verilen mesleklerin hangilerine turizmin geliştiği bölgelerde daha fazla ihtiyaç duyulur? Otel işletmecisine evet, tornacıya hayır, resepsiyonistine turizmle alakalı da oteldeki resepsiyonlara bakar. Bundan dolayı Ceyhan 1 ve 3'tür. Kutucuklar verilenlerden hizmet sektörüne ait meslekler renklendiğinde aşağıdakiler modellerde hangisine ulaşılır? Hizmet sektörü dediğimiz topluma hizmet veren, işte doktordur, hemşiredir, bankacıdır, bu gibi hizmetlerdir. Bundan dolayı baktığımız zaman bankacı evet hizmet sektörüdür. Madenci ve çiftçi hizmet sektörü değildir. Güvenlik hizmet sektörüdür. Bundan dolayı da cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdaki sektörlerde çalışanlardan hangisinin yaptığı işin etkisiyle meteorolojik olayları takip etmesi, yani hava olaylarını takip etmesi kimin işidir? Çiftçilikle uğraşan, yani tarımla uğraşan insanlar hava olaylarını takip ederler. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Numaralandığın ihtiyaç alanları ile ilgili olduğu meslekler aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Baktığımız zaman giyinme ne ile alakalıdır? Terzilikle alakalıdır. Barınma emlakçılıkla alakalıdır. Ulaşım otobüs kaptanlığı ile alakalıdır. Bunun için cevabımız B şıkkı olacaktır.